Bu sokakta yürümek de varmış. Grafiti sokağı.
Süreyya'nın grafiti yapmasını isteyenler lütfen yorumlara kalp bıraksınlar.
Park, <laughs> parmak kaldırsın.
Arkamızda bir tane.
Evet.
Şöyle bakıyoruz.
Şu ortadan çıkan güzel.
Şurada bir tane.
Elbise giydirmişler. Bak Türk lirası bile var.
Aa bak yirmi Türk lirası bile var. <laughs>
<laughs> Harry Potter. Oo. İşte tepki.
Bir daha alayım o tepkiyi, bir daha. Hazır mısın?
Hazırız.
İyi hadi bakalım.
İnşallah.
Yeni bir macera başlasın.
Murat Bey yine kendi işini kendin hallediyorsun.
Hollanda'da böyle. Hollanda vergiyi düşürmüştü akaryakıta. E, vergiyi getirdi. Bir anda bir günde, yani Temmuz itibariyle on beş sent birden arttı.
Öyle mi?
He aynen. bir seksen bir yetmiş dokuzdu, şimdi bir doksan beş olmuş.
Vay vay vay.
Hayınlar.
Of.
Evet, annemler de aza kanaat etmeyi çoğu bulamazlar. Herhalde burada da bunun için dememişti. <laughs> Şu an Shell istasyonundayız. Belçika Hollanda sınırındayız. Hep beraber kahvaltı yapacağız Süreyya Hanım'la. Bugünkü programımız Belçika Ghent.
Yapacağız da buluşuyoruz.
Arkadaşlar Ghent'e gidiyoruz. Ghent'i gezeceğiz. Belçika'da ben daha önce geçen iki hafta önce Belçika'ya geldim. Ghent'e gezdim. Çok beğendim. Dedim Süreyya Hanım'la muhakkak bizim buraya gelmemiz lazım. Burayı gezmemiz lazım. Ve şöyle söyleyebilirim. Hani Brüksel, Brüj falan bunlar bilinen yerler ama Ghent o kadar güzel bir yer ki. Yani sanki böyle bütün şehir bir müze gibi. Müze şehir e, diyebiliriz. Biz de bugün oraya gezeceğiz hep beraber. Ama önce kahvaltımızı yapalım.
Yerde olmasaydı iyiydi.
Biraz rüzgar var ama ya baksanız aslında şöyle ağacın orada bir gölge var ama oraya mı koysak diyeceğim ama gerçi hazırlamış.
Ne gölgesi? Güneşte olsun işte daha güzel.
İyi hadi madem.
İçimiz ısınır. Güneş olsa yeterli.
Evet, şimdi Ghent'e geldik. Süreyya Hanım, ben ve misafirimizle beraber arabayı Türk mahallesine park ettik. Özellikle burayı seçtik. Hem böyle biraz kendi milletimizden insan yüzü görürüz diyerekten, hem de şehir merkezine en yakın yer burası. Şehir merkezinde böyle park alternatifi yok. Biz de burayı tercih ettik. Şimdi Türk mahallesinin içinden geçeceğiz. on beş dakikalık yol sonra Ghent'e varacağız. Ghent'in özelliği ne arkadaşlar? Ghent gerçekten tarihi bir şehir. Ee, çok eski bir şehir. Burası bir nevi böyle müze kent gibi bir yer. Ve hatta şöyle söyleyebilirim. Her yerde, her yerde gerçekten böyle bir tarihi görmek mümkün. Ee, ben şeyleri sevmiyorum. Yani burayı kim yaptı, kim fethetti, böyle tarihi bilgiler, bunlar zaten Wikipedia'yı açıp bulabilirsiniz. Yani bir şehrin ya da bir yapının bir hikayesi varsa ben onu öğrenmeyi ve onu anlatmayı seviyorum. Bakacağız, gezeceğiz. Daha önce gezdim. Gerçekten hayran kaldım. Yani Brüksel, Brüksel'e de gitmiştim. Orada hani birkaç yer var. Tam Grand Place falan etkileyici bir yer ama burada hemen hemen her yer çok güzel. Şu an biraz banliyöler tarafındayız. Şimdi merkeze gittiğimizde göreceksiniz. İstanbul Suriçi nasıl böyle hep tarih kokuyorsa burada Ghent merkezi de full tarih arkadaşlar. Yani Hollandalılar ve Belçikalılar yani aynı babanın evlatları gibidir. Hepsi böyle e, Flemenk soyu. E, ama bakıyorsunuz sanat kısmı herhalde Belçika'da kalmış. Hollanda güzel ülke, daha düzenli bir ülke. Ama hani sanat yönüyle baktığımız zaman böyle binalara, yapılara falan baktığımızda ben Belçika'nın mimarisi ve e, içindeki etkileyici sanatı e, beni mest etti diyebilirim. Neyse, anlatmayayım da size göstereyim inşallah. <laughs> Arkadaşlar Belçika'da böyle bir tuvalete rastladım. Şöyle tuvaletiniz geldiği zaman <laughs> burada pisuvar açık, yarı açık tuvalet arkadaşlar. Hey maşallah. Bunlar herhalde şeyler, sur kapısı, top kapı girişi. Bak böyle bir kanal turu var. Şöyle bir kayıkla. Nasıl, düşünür müsün?
Burası son noktası bak. Buraya geliyorlar, ondan sonra dönüyorlar. Hani şu kalenin şeyi var ya, surları.
Öyle mi? Zaten Murat Bey şu anda almış başını gidiyor, tamam mı? Arkadan geliyorsunuz. Evet geliyoruz. Gelmesine de yetişemiyoruz sana. Sen biliyorsun gidiyorsun yolları.
İşte ben bir kere geldim, ezberledim.
Tamam maşallahım var ama biz de görmeye geldik.
Diyorum ya, bir şehrinde böyle bir hikayeler olacak ki hani benim ilgimi çeksin. Şu gördüğünüz insan böyle başında bir kement var. Ee, bu şekilde heykelini yapılmış. Çünkü idam edilmiş. Neden idam edilmiş? Ee, burada bir tane kral, işte Katolikler e, o zamanlar Protestanları idam etmişler burada arkadaşlar. Yani sadece mezhepleri farklı olduğu için e, burada. Yani evet, Avrupa güzel, seviyoruz. Şu anki halini, medeniyetini seviyoruz ama yani insanlar belli bir noktaya gelene kadar bir tekamül deniyor buna. Kolay gelmemişler. Yani geçmişlerindeki o karanlıklarla yüzleşerek buraya gelmişler. Bakın şöyle bir şey göstereceğim. Şurada e, bin beş yüz kırk yılında zannedersem bin beş yüz kırk kırk beş yılı arasında burada idam edilen, yani sadece e, protestan oldukları için idam edilenlerin listesi. İdam eden de kimmiş? Burada bir kral var. Şurada ileride heykeli var. Onu gösteririm. Burada insanları valla sıradan geçmiş maalesef. Az önce gösterdiğimiz listede idam edilen protestanları idam emrini veren sanırım kral bu diye biliyorum. Ve aslında herhalde İspanyol olsa gerekmiş. bin beş yüz bin beş yüz elli sekiz. Sadece elli sekiz yıl yaşamış. Buranın herhalde kralı mıymış, derebeyi miymiş? Yani onu da bilmiyorum. Ghent'te yaşayan takipçilerimiz varsa doğrusunu düzelsinler. Yani ben öyle duydum. Biz ilk geldiğimizde bize öyle anlattılar.
Hesabı ahirete kalmış.
Dünyadan sadece elli sekiz yıl almış, öyle yaşamış. Allah ıslah etsin.
Amin.
Yani Ghent güzel şehir, tarihi bir şehir. Böyle orta çağdan beri, e, şeyini korumuş, tarihi özelliğini korumuş. Fakat herhalde asmayla, idamla ünlü bir şehir ki bakın şurada bir asılmış bir bebek heykeli var. Çocuk heykeli zannedersem. Yani burada herhalde bayağı insanları sıradan geçirmişler.
Acı ya. Çok acı.
Hatta ben şöyle, geçen geldiğimde bir festival vardı. Kement yapmışlar. Kementleri hatıra diye satıyorlar. Evet, bunların tarihinde maalesef şey var, idam var. Süreyya Hanım, ıhlamur ağacı, ıhlamur. Tüh ya, tohuma durmuş. Bitmiş değil mi?
Neresi burası? Yine bir ooo.
Wow, çok güzel. Burayı beğendim.
Yani Avrupa biliyorsunuz Ortaçağ zamanında böyle derebeylikler varmış. Bu da herhalde o derebeyliklerden bir tanesinin kalesi. Çok tatlı, şirin bir kale. Yani bütün özellikleri var. Baştan başa böyle. Hiçbir tarafı yıkılmamış. Ya da bilmiyorum, belki de restore geçirmiş olabilir. Ama gerçekten etkileyici bir kale.
Wow. Oh. <laughs> Oh. <laughs> Çok güzel şey değil ama yine de. <laughs>
Bak o şu şey var ya Yunan mitolojisinde denizlerin hani şeyi Poseidon. Onun heykeliymiş. Poseidon heykeli. Altındaki iki heykel kimin bilmiyoruz. Belçika, Hollanda deyince tabii waffle, waffle var. Muzlu, çilekli waffle. Buraya şey deniyormuş. Üç kuleli şehir diyorlarmış. Bu katedrallerin böyle yüksek kuleleri var. Ee, kiliselerin kuleleri. Ee, işte şu iki tanesi şurada. Önümde de üçüncüsü nerede bilmiyorum. <laughs> Buradan kanal turları var. dokuz buçuk euro. elli dakika biz yapmıştık. Çok beğenmiştik. Çok güzel ya. Gerçekten Ghent'i beğendim.
Çok her bir sahnesi, her bir karesi tam bir sanat eseri.
Burası zamanında bir mezbahaneymiş daha doğrusu. Şimdi mezbahane değildir de yani zamanında o niyetle kullanılıyormuş.
Öyle mi? Ama ne kadar büyükmüş ya.
bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on dört yılları arasında bak orada bir şey varmış. Büyük Flash House.
Burası diyorsun ana cadde mi? Oo, işte tepki. <laughs>
Bir daha alayım o tepkiyi bir daha.
Harika. Kesinlikle gelmek isteyen, görmek isteyen buraya gelsin arkadaşlar. Belçika Hollanda'ya o kadar da uzak değil.
Ghent.
Ghent, e, G E N T diye yazılıyor. <laughs> Ghent diye okunuyor herhalde. Ama müthiş, ama güzel. Ben bayıldım.
Yani Belçika'nın saklı cenneti diyebilir miyiz?
Yani cenneti olabilir.
Cennet demeyelim ama böyle tarihi bir, kültürel bir şehir.
Saklı, tarihi kesinlikle. Ve e, ya bilmiyorum, her köşesi çok farklı. Bir köşeye dönüyorum, farklı bir şeyle karşılaşıyorum. Öbür köşeye dönüyorum, farklı güzelliklerle karşılaşıyorum. Bayıldım tek kelimeyle.
Sanırım üçüncü şey de burası.
Evet.
Bakar mısın? Her sokağı çok güzel ya. Yani her sokağın şey böyle tarih.
İşte onu diyorum ya, bak sağa dönüyorum. Görmeden kesinlikle yok ya o kadar da güzel değildir diye düşünüyorsun ama gelince öyle olduğunu anladım yani. Sen anlatırken bana böyle şey masal gibi geliyordu. Ama şimdi masalı kendim yaşıyorum. Yani kafeler de tıklım tıklım dolu yani sonuç itibariyle daha tatil. Gerçi burada okullar tatil olmuş olabilir ama.
Belçika'da mı bilmiyorum ki.
Evet. Hemen öyle değil mi? Tek başına satranç oynayan bir beyefendi. Üzerinde bence ışıklar yanıyordur onun ya kışın. Şey kışın diyorum, akşam.
Burasının şey kışın değildi akşamları çok güzel olduğu söyleniyor yani. Gündüz kadar akşamı da güzel diyorlar.
Evet akşam. Akşamı bence burası ışıl ışıldır ya. Böyle bir şey mi?
Bilmiyorum ama gel bir bakalım.
Bence güzel.
Hı hı.
Şeyler çok fazlaca yani mimari olarak.
Süreyya Hanım orada postane gibi gözüküyor. Gel bir bakalım merakımızdan bir ne olduğuna.
Ha, The Post.
Eski posta postane gibi duruyor.
Evet. Postane postane belli.
Yine de bir bakalım. Merak ettik, içine bakmak için gireceğiz. Sanırım tabii postane değil de artık burası herhalde bir alışveriş.
Biraz bir restoran içerideki aşağıda masaları var.
Bakalım.
Çok güzel.
Hmm.
Aa, ya bu binayı bu şekilde değerlendirmeleri harika. Baksana ne kadar güzel. Wow.
Tarihi binayı evet güzel bir A V M yapmışlar.
Tertemiz. Çok nezih, ferah bir yer. Kesinlikle. Gelin. Fiyatlar bir tık pahalı gibi ama yüzde elli de olsa.
yüzde elli indirimli hali sana pahalı geldi diyorsun öyle mi?
Ürünler kaliteli ama hani şey değil, ürünler kaliteli.
Hı?
Kumaşlar böyle çok yumuşacık. Ketenler aynı şekilde. Dokusu falan çok güzel. Ne kadarmış? Fiyatlarına bakalım mı? Salata çeşitleri varmış mesela.
Hmm.
Sezar.
Bak espresso üç kırk beş diyor. Americano üç doksan beş, Cappuccino dört kırk beş. Ya fazla, en fazla bir euro fazla.
Bir euro arada fark ediyor, evet.
Yani içilebilir aslında, neden olmasın?
Evet evet. Sen.
Ismarlıyor musun yani?
Ismarlıyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi. Buradan çıkıyorsun ve direkt karşıda şöyle bir binayla karşılaşmak herhalde müthiş bir duygu. <laughs> Tamam sen de çekeyim mi? Seni tek.
Ya arkadaşlar, hani gerçekten etkileyici bir mimari. Gerçekten her tarafta sanat var. Heykeller, oymacılık. Bakıyorsunuz her şey çok güzel. Ama yani saygı duyarım. İnsanların kendi inanışları, hiçbir şekilde eleştirmem. Eleştirdiğim şey şu. Bizdeki batı özentiliği. Tamam, ben burayı şu an hayranlıkla seyrediyorum, takdir ediyorum. O ayrı bir şey. Ama yani batıdaki bu eserleri görüp ay ne kadar güzel, ne kadar güzel tarih var, sanat var deyip bizdeki kendi camilerimizdeki böyle azıcık süsleme olduğu zaman işte israf değil mi, yazık değil mi diye eleştiren böyle sözde seküler, aydın, modern tipler oluyor ya. İşte ben ona gıcık oluyorum. Ha, gerçekten gereksiz masrafa, gereksiz böyle özentiye, süse ben de karşıyım. Ama kardeşim, eleştirirken de insaflı olmak lazım. Yani bir tarafa aa ne kadar güzel sanat, tarih, kültür falan böyle hayranlık beslerken bir taraftan kendi kültürümüze, kendi eserlerimize de aşağılamak, onları yok saymak, yani bu ikiyüzlülükten başka bir şey değil arkadaşlar. Bakın bunlar yapılmış. Bunlar da kendi eserleri. Her tarafta gerçekten süslemeler gayet de var yani. Vallahi kocaman bir yapı. Neyin nesi, niye var? Yalan yok, bilmiyorum. Ama geçen geldiğimde şurada bir çift evleniyordu. Acaba dedim burası bir belediyenin hani evlendirme dairesi falan mı? Burada da işte çiftler fotoğraf mı çekiliyor? Niye var? Neden yapılmış? Ah, en ufak bir fikrim yok. Ama gerçekten etkileyici. Burada yine bir tane bir katedral var. Arkadaşlar şu kuleye çıkılıyor. Yan zannedersem bu kuleye, evet. Ama maalesef on euro. Az para da değil yani. Şuraya çıkıyorsunuz. Saat kulesi var en tepeye. Birinci kule. Bu ikinci kule. Ve arkada yine bir tane daha bir katedral var. Orada da üçüncü kule. Yani üç kuleli şehir. Gerçi en arkada bir tane daha var ama niye üç demişler? Dört tane var.
Şehir Köşkü diye geçiyormuş. Google'dan baktım resme, hemen direkt Ghent'i çıkardı. Şehir köşkü.
Ha, şehrin köşkü. Niye dört bir yanı böyle şey mi, hava alsın diye mi açık bırakmışlar?
Yani ya oradan geçerken dediğin gibi işte bazen e, insan evlen yani insanlar evlenirken bazen de konser falan herhalde ses akustik şey yani böyle bir ortam güzelliği yani.
Hmm. Mantıklı. Niye düşünemedim ben bunu?
Evet.
Kim demiş benim karımın teknolojiyle arası iyi değil diye? Bakın hemen Google Lens'ten resmi çekiyor ve Google'a soruyor.
Evet.
Bu ne diyor?
Saint Nicholas Church.
Saint, Saint Nicola Kilisesi.
Ya. Belgian Terrasurus. Terrasurus.
Bak burada pul koleksiyonu yapıyormuş amcam. Bakayım ben şuna, merak ettim. Vallahi böyle bir pul dükkanıyla karşılaştık. Pullar var, paralar var. Ve son kulede, son kulede bu.
Murat buradan nereye giriliyor böyle?
Arkadaşlar, yani meşhur üç kuleli şehir dediğimiz yer Ghent arkadaşlar, Ghent.
Oo, çok güzel. Bu kule çok güzel.
Ne yazık ki bu katedralin sadece buraya kadarki kısmı ücretsiz geziliyor. Yani şuraya kadar kısmını biz ücretsiz geziyorsunuz. Biz buraya kadar geldik. Burası e, ücretli. Sanırım bir on euro kadar ücretle katedralin bu kısmı da gezilebiliyor. Burada herhalde bu org ustası mı bilmiyorum artık. E, akordunu yapıyor. Kilise orgunun.
Bize konser verecek diye zannediyorduk ama zannedersem akordunu yapıyor.
Sanki böyle oradan bir tane, buradan bir tane böyle.
Arkamızda bir tane.
Evet.
Şöyle bakıyoruz.
Şu ortadan çıkan güzellik şöyle.
Şurada bir tane. Aynen. Şurada bir tane.
Gerçekten tarih kokuyor. Tarihin geçmiş izleri.
Tarih kokmuyor. Tarihin kendisi var.
İşte yani izleri taşıması çok insanı etkiliyor gerçekten.
Bundan bir hafta önce, on gün önce mi olduk biz buraya geldik? Şurada bir sürü bisikletler vardı şurada. Ve hepsi de eski püskü. Muhtemelen park edilmiş ve terk edilmiş.
Aa,
Burada yazmışlar işte son on gün mü ne falan bir şey yazmışlar. Tarih vermişler. Bu tarihe kadar aldınız aldınız yoksa belediye toplayacak diye. Şimdi bakın bir tane bisiklet kalmamış o şeylerden. Şimdi yani tabii tabii çok eski bir sürü bisiklet vardı.
gerçekten.
Belki otuz kırk tane bisiklet vardı.
Kişilerin kendine ait olan.
Tabii tabii bırakmışlar. Öyle kalmış. Belediye şimdi hepsini toplamış. Ghent şehrine gelirseniz arkadaşlar burada bir tane grafiti sokağı var. Muhakkak onu görmeden geçmeyin derim. Kocaman bir sokak ve her yerde grafiti işlemişler. Bakın şimdi size gösteriyorum.
Bu sokakta yürümek de varmış. Grafiti sokağı.
Belki senin yeni bir hobin olur Süreyya Hanım.
Grafiti mi?
He he, sana alalım şöyle boya kutuları.
<laughs> Ya ben normal bir objeye bakıp bile çizemeyen bir insan grafiti yapacak. <laughs> Bilemem. <laughs> Bir ilham gelir.
Bilemeyiz. Belki ne cevherler vardır sende.
İçimden bir şey fışkırır böyle bir sanatçı ruhu.
Süreyya ve grafiti.
Ya ya çok.
Evet, şey dermişim. Süreyya'nın grafiti yapmasını isteyenler lütfen yorumlara kalp bıraksınlar.
Park, <laughs> parmak kaldırsın. Çok güzel bir sokak ama ya. Hoşuma gitti buradan yürümek. Zevk verdi yani. Şurası bakar mısın? Yukarısına göre harika yapmışlar. Şey yapmışlar. Elbise giydirmişler. Bak Türk lirası bile var.
Aa bak yirmi Türk lirası bile var. <laughs>
<laughs> Güzel de.
Ayrıntıyı kim fark edecek bakalım. Evet, Ghent gezisini yaptık. Şimdi bir öğlen namazı için mola verelim dedik. Nereye gidelim, nereye gidelim? Baktık haritalarda böyle e, merkeze bir buçuk kilometre uzaklıkta bir Türk camisi var. Adından da anlaşılacağı gibi şöyle Fatih Camisi. Oraya geldik. Şimdi e, öğlen namazı kılacağız. Şöyle Türk bayrağımızı gösterelim.
Şimdi namaz kılacağız. Böyle bir yere gelmek tabii insanın hoşuna gitmiyor değil. Türk camisinde namaz kılmak. Gurbette olanlar ancak ne demek istediğimi anlar.
Biraz ekmek mi alsak buradan? Alınabilenlerden. Aa, bu ne? Şeker. Bu şey.
Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Biz Ghent'i gezdik. Çok beğendik. Süreyya Hanım'ın da fikirleri değişti. Brükselciydi eskiden. Şimdi kesinlikle ve kesinlikle Ghent diyor.
Bence.
Yani gezilip görülmesi gereken bir yer. Belçika'nın böyle de adeta bir kültür başkenti gibi diyebiliriz yani. Tam bir müze şehir. Sen ne diyorsun?
Öyle. Öyle katılıyorum ve gelinmesi, görülmesi gerekir diyorum. Hani e, aynı şey gibi, matruşka gibi. Açtıkça açılıyor, açtıkça içinden.
Aha, değil mi? Doğru diyorsun. Güzel ifade.
<laughs> Kesinlikle.
Arkamızda da bir kukla gösterisi var.
Evet. Sanatçıya destek.
Onu da özellikle aldım. Gerçi teyzem arkamdaki fonu bozdu şu an ama.
<laughs>
<laughs> Neyse.
Evet.
Evet. Bugünlük bizden bu kadar. Daha sonraki videolarımıza görüşmek dileğiyle diyelim.
Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Allah'a emanet olun.
Aynen. Her gün biraz daha yavaş yavaş büyüyoruz ama güzel oluyor. Hep beraber daha güzel günlere diyelim inşallah.